Öğrencilere 1000 TL Kurban Bayramı harçlığı ile ilgili detaylar merak ediliyor. Kurban Bayramı yaklaşırken bayram harçlığı ile ilgili araştırmalar daha da yoğunlaştı. Bayram harçlığı başvuru detayları ve süreçle ilgili araştırmalar sürüyor. Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte öğrencilere yönelik vaatler arasında olan Kurban Bayramı harçlığı ile ilgili araştırmalar devam ediyor. Bayrama doğru geri sayım sürerken öğrencilere 1000 TL tutarında verileceği gündeme gelen Kurban Bayramı harçlığı ile ilgili merak edilen sorulara yanıt aranıyor. Konuyla ilgili araştırmaların en başında ise başvuru detayları yer alıyor. Başvurular nasıl yapılacak, kimlere 1000 TL bayram harçlığı verilecek, başvurular başladı mı, ne zaman başlayacak, başvuru ekranı ne zaman açılacak, başvuru şartları neler gibi sorular gündemin ilk sıralarında yer alıyor. İşte tüm detaylar. Kurban Bayramı öncesi bayram harçlığı müjdesi. Kurban Bayramı'nın günden güne yaklaşmasıyla birlikte bayram harçlığı ile ilgili araştırmalar da yoğunlaştı. Üniversite eğitimi alan öğrencilere Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda olmak üzere yılda 2 kere bayram ikramiyesi verileceği iddiaları gündemdeki yerini koruyor. Üniversite öğrencilerinin tıpkı emekliler gibi bayram öncesinde bayram ikramiyesi alabilecekleri öne sürülürken bu iddiaların gündemde yer almaya devam etmesiyle birlikte başvuru konusu da gündeme geldi. Kapsamda olacağı iddia edilen üniversite öğrencileri gündemde yer alan 1000 TL bayram harçlığı ödemeleri ile ilgili sorularına yanıt aramayı sürdürüyor. Bu konuyla ilgili hızlı bir çalışma yapılması ve süreçle ilgili tüm detayların kısa bir süre içinde kamuoyuyla paylaşılması bekleniyor. Başvuru detayları. Öğrencilere 1000 TL bayram harçlığı ile ilgili araştırmalar devam ederken gündeme gelen bayram harçlığı iddialarının ardından başvuru süreci ile ilgili merak edilenler de arama motorlarının en sık araştırılan konularının başında yer aldı. Kurban Bayramı'na sayılı günler kalırken yeniden gündem olan bayram harçlığına başvuru yapılıyor mu, nasıl başvuru yapılıyor, başvurular nereden yapılacak, bayram harçlığı kimlere verilecek, başvuru süreci ve başvuru detayları olmak üzere çok sayıda soruya yanıt aranıyor. Sadece üniversite eğitimi alan öğrencileri kapsayacağı belirtilen bayram harçlığının ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerini kapsamayacağı iddialar arasında. Henüz öğrencilere bayram harçlığı programı ile ilgili resmi bir açıklama ve belirlenen net bir takvim yok. Sık sık gündem olan bayram harçlığı programı ile ilgili resmi bir açıklama yapıldığında ve detaylar aktarıldığında tüm ayrıntıları sizlerle paylaşacağız.